Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman ve hepiniz Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte bu yeni gelen Boyacı Kral etkinliğini yapacağız arkadaşlar. Aslında yeni demeyeyim çünkü <laughs> neredeyse gitmek üzere. Benden istediler. Ben de anca çekebildim arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani aslında son zamanlarda, son dakikalarda istediler. Ben çekmeyi düşünmüyordum açıkçası ama istediler diye, istediniz diye şu anda çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zor gelebilir ama arkadaşlar aslında basit bir yöntem var. Şimdi elimizde 5 tane roket balon var. 2 tanesini şu toplayıcı ile şu kara iksir deposunun arasına atıyorsunuz. 2 tanesi hava savunmasını alıyor. Bakın izleyin. 3 tanesi de cehennem kulesine yolluyorsunuz. O cehennem kulesini alıyor. Sonra bakın oradaki gizli testi almadan ama olsun. Neyse. Şimdi buradan kralı bırakıyorsunuz. Kral buradaki klan kalesini temizleyecek. Ondan sonra buradaki hava savunmasını almayacak ama sorun değil. Şuradan bir tane bebek ejder atıyorsunuz. Şu kara kışlaya doğru çaprazından kralın o taraftan değil. Çünkü hava savunması görebilir. Kara iksir sondasının tarafından atıyorsunuz. Şimdi bakın. Klan kalesi çıktı arkadaşlar. Bir yandan da bu tarafı kontrol etmeyi unutmayın. Hemen zehiri atıyorsunuz arkadaşlar. Kralın özelliğine basıyorsunuz erkenden. Şimdi orada bir temizlik yapıyorlar. Çünkü buradan elektro ejder balonları buradan içeri sokacağız. O şekilde olacak. Sonra oraya bakan bir şey kalmadığını gördüğünüz anda iskeletleri şu şekilde bırakıyorsunuz. Oradaki hava savunmasını alıyor. Ortaya doğru bırakırsanız şuradaki şey görecektir büyük ihtimalle X'i. Aynen, aldı çok kolay bir şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle aynen 1, 2, 3 diye bırakıyorsunuz arkadaşlar. Kaya balonunu da buradan bıraktınız. Şuradan bir tane öfke büyüsüyle taçlandırıyorsunuz. Sonra orayı bırakıp yukarı tarafa 3 tane önce balonlar burada da normalde. Ben önce yanlışlıkla öyle yaptım. Şimdi şuraya bir tane dondurma atıyorsunuz. Ki fazla hasar vermesin. Şöyle şurayı donduruyorum. O balonlarımı korusun. Şuradaki cehennem kulesi kaya balonumu alma. Aynen. Şimdi o zaten şeyi aldılar, hava savunmasını aldılar, salacağım. Yukarı doğru gelecekler. Evet, bir tane öfke büyüsüyle taçlandırıyorum ve çatır çutur bir 3 yıldız almış oluyoruz arkadaşlar. Şuraya da temizlik amaçlı gönderin. Yani aslında zor değil. Kolay. Erken de atabilirdim ama atmadım. Hatta büyü arttırdık. Şunu da klan kalesinin üstüne atıyorum.
Kaybolanı bile şey olmadı. Arkadaşlar yapamazsanız birkaç kez deneyin. Yani bazen yanlış yerden atıyorsunuz hani belki hani yanlış çaprazdan attığınız yerden oluyor falan filan. Tekrar tekrar deneyin. Halledebilirsiniz. Çok bence basit bir şey. İstek geldiği için attım. Normalde atmazdım. Geç attığım için özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Biraz da boğazım şey oldu da sesim biraz kısıldı falan arkadaşlar. Bir geçmiş olsun dileklerinizi <laughs> geçmiş olsun dileklerinizi esirgemeyin. Benden bu kadar. Uzun bir video olmadı. Görüşürüz. Bay bay.